Ofis telefonu Haluk Bey. Alo. Ha, Canan Hanım daha gelmedi. Hı, tamam. İyi günler. Sizin telefonunuz Haluk Bey.
Aa, alo.
Alo Haluk.
Meltem.
Nasılsın canım?
İyiyim ya. Uğraşıyoruz işte yani.
Günün nasıl geçiyor?
İyi iyi. Gayet güzel. Çok iyi.
Hı. Ben de öyle bir arayayım sesini duyayım dedim.
İyi yapmışsın.
Seni seviyorum Haluk.
Ben de seni bir
Ben de seni bir mi? O ne demek ya?
mail attım sana. Maillerine bak. Allah.
Aa, kapattı.
Söyledi mi?
Ben de seni bir dedi. Sonra sana mail attım dedi ve kapattı.
Ben de seni bir ne demek ya?
Ne bileyim ben. Ha, gerçekten atmış bir mail.
Ne diyor?
Meltemcim, bir takım cümleleri rakamla kodladım. Bu kodların açılımı aşağıdaki gibidir. Bir, seni seviyorum canım. İki, senin için ölürüm aşkım. Üç, bir tanemsin, canımsın, çiçeğimsin. Ya görüyor musun yaptığını? Öyle kendine göre rakamlar koymuş, onlarla geçiştirecek aklı sıra.
Vallahi senin haline bakılırsa pek geçiştiremeyecek yani.
Alo Meltemciğim.
Ne yaptığını zannediyorsun sen Haluk? Ne demek bu böyle bir, iki, üç rakamlar filan? Sen böyle geçiştireceğini mi zannediyorsun?
Yo, bak şimdi de iki diyorum. İki ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Kes şunu Haluk.
Bak şimdi de üç diyorum. Söylediklerini fazlasıyla karşılıyorum.
Haluk, hemen şu anda telefonda bana bağıra bağıra seni seviyorum Meltem demezsen eğer, oraya gelirim ve seni hayatında hiç utanmadığın kadar utandırırım. Bunu garanti ediyorum. Bekliyorum Haluk.
E,
Haluk.
sen... Seni...
Süren doluyor canım.
Deprem oluyor! Deprem oluyor! Deprem oluyor! Deprem oluyor! Deprem oluyor!
Alo.
Seni seviyorum!
Ben de seni.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.